Efe Can Or ile Dünya Gündemi'ne hoş geldiniz. İsrail ordusunun Gazze'nin Refah kentinde sağlık ekiplerine yönelik saldırılar gerçekleştirdiği bildirildi. Filistin Kızılay'ı Mart ayı sonunda hedef alınan sağlık ekiplerinden bir mensubunun İsrail güçleri tarafından alıkonulduğunu açıkladı. Ayrıca saldırılarda on beş sağlık ve sivil savunma çalışanının hayatını kaybettiği bildirildi. Uluslararası toplumdan alıkonulan sağlık çalışanının serbest bırakılması için İsrail'e baskı yapılması çağrısında bulunuldu. on üç Nisan iki bin yirmi beş Pazar günü Rusya, Ukrayna'nın kuzeydoğusundaki Sumi kentine düzenlediği balistik füze saldırısında en az otuz iki kişi hayatını kaybetti. doksan dokuz kişi yaralandı. Yaralılar arasında on bir çocuk da bulunuyor. Saldırı Ukrayna'da dini açıdan önemli olan Dallar Bayramı'nda gerçekleşti. Saldırının ardından Sumi'de arama kurtarma çalışmaları devam ederken uluslararası arenada tansiyon yeniden yükseldi. Avrupa Birliği Orta Asya'da etkinliğini arttırmak amacıyla Özbekistan'ın ev sahipliğinde düzenlenen birinci Avrupa Birliği Orta Asya Zirvesi'ne katıldı. Bu girişim A B'nin Moskova'nın arka bahçesi olarak nitelendirilen bölgede aktif hale gelmesi ve yeni pazarlara erişim sağlama çabasının bir parçası olarak değerlendiriliyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, İstanbul Havalimanı'nda eş zamanlı üçlü bağımsız pist operasyonu uygulamasının on yedi Nisan Perşembe günü saat onda başlayacağını açıkladı. Uraloğlu, İstanbul Havalimanı'na aynı anda üç uçak iniş yapabilecek, üç uçak da eş zamanlı olarak kalkış yapabilecek. Avrupa'da uygulamayı hayata geçiren ilk ülke Türkiye olacak dedi. Trump yönetimi, Çin mallarına uyguladığı yüzde yüz kırk beşlik kapsamlı tarifelerden akıllı telefonları, bilgisayarları, yarı iletkenleri ve diğer elektronik cihazları muaf tuttu. on yedi yaşındaki Avustralyalı sprinter Gout Gout, pazar günü Perth'teki Avustralya Atletizm Şampiyonası'nda erkekler iki yüz metrede on dokuz nokta seksen dört saniyelik derecesiyle şampiyon oldu. Bu olağanüstü derece saniyede iki nokta iki metrelik rüzgar ölçümü olmasa rekorlar kitabına girmeyi başaracaktı. Efe Can Or ile Dünya Gündemi'nden bugünlük bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.